Yozlaşma, bir toplumun etik, ahlaki ve kurumsal değerlerinde bozulma yaşaması anlamına gelir. Bu süreç genellikle yavaş ve fark edilmesi zor bir şekilde ilerler ancak bir noktadan sonra toplumsal yapı, ekonomi, hukuk sistemi ve bireysel bilinç üzerinde ciddi etkiler yaratır. Bir ülkenin yozlaşması sadece yöneticilerin veya siyasetçilerin hatalarıyla değil, aynı zamanda toplumun genel eğilimleri, medya, eğitim sistemi ve bireysel değerlerle de doğrudan bağlantılıdır. Peki bir ülke nasıl yozlaşır ve bu süreci nasıl fark edebiliriz? Bir ülkenin yozlaşmasının en önemli nedenlerinden biri hukukun üstünlüğünün zayıflaması ve kurumların işlevselliğini kaybetmesidir. Hukuk sistemi yozlaşmaya başladığında adalet güçlüler lehine işler, yoksullar ve güçsüzler için ulaşılmaz hale gelir. Yargı bağımsızlığını kaybeder ve siyasi baskılarla hareket etmeye başlar. Bürokrasi şeffaflığını yitirir ve torpil, rüşvet gibi uygulamalar yaygınlaşır. Eğitim sisteminin yozlaşması bir ülkenin geleceğini tehdit eden en büyük unsurlardan biridir. Eğitimin niteliği düştüğünde eleştirel düşünme ve sorgulama becerisi azalır. Ezberci ve dogmatik bir eğitim sistemi bireyleri itaatkar ve pasif hale getirir. Bilgiye dayalı ilerleme yerine popülizm ve hurafeler yaygınlaşır. Ekonomik eşitsizlik arttığında ve servet belli bir azınlığın elinde toplandığında toplumdaki yozlaşma daha da hızlanır. Bu durum halkın büyük bir kesiminin ekonomik sıkıntılar çekmesine, dolayısıyla hayatta kalabilmek için yozlaşmış sistemlere dahil olmasına neden olur. Yoksulluk içinde yaşayan bireyler rüşvet veya yasadışı faaliyetlere daha kolay yönlenebilir. Orta sınıf eridikçe toplumda kutuplaşma ve adaletsizlik artar. Toplumun etik değerleri yozlaştıkça bireyler dürüstlük, adalet ve sorumluluk gibi kavramlardan uzaklaşır. Bunun sonucunda yolsuzluk olağan bir hale gelir. İnsanlar kişisel çıkarlarını toplumun ve ülkenin çıkarlarının önüne koyar. Güven duygusu azalır ve bireyler arasındaki sosyal bağlar zayıflar. Yolsuzluğu ve adaletsizliği önlemenin en etkili yolu bağımsız ve adil bir yargı sistemine sahip olmaktır. Siyasi baskılardan uzak, şeffaf ve hesap verebilir bir hukuk düzeni oluşturulmalıdır. Gerçek anlamda bir değişim sağlamak için eğitim sisteminin güçlü olması gerekir. Sorgulayan, araştıran ve bilinçli bireyler yetiştirmek, yozlaşmayı engellemenin temel yollarından biridir. Bağımsız medya organlarının korunması, bilgiye özgür erişimin sağlanması ve dezenformasyonla mücadele edilmesi gerekir. Devletin tüm kademelerinde şeffaflık sağlanmalı, yöneticiler hesap verebilir olmalı ve halkın denetleme mekanizmaları artırılmalıdır. Bağımsız sivil toplum kuruluşları bireylerin bilinçlenmesi ve haklarını savunabilmesi için önemli bir rol oynar. Toplumun aktif katılımı teşvik edilmelidir. Sonuç olarak Yozlaşma sadece bireysel bir sorun değil, toplumsal bir sorun olarak ele alınmalıdır. Yolsuzlukla mücadele, toplumsal bilinçlenme, hukukun üstünlüğü, şeffaflık, denetim mekanizmalarının güçlendirilmesi ve etik değerlerin her alanda yerleşmesiyle mümkün olacaktır. Bu adımların atılması yalnızca devletin değil, toplumun da sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlayacak ve geleceğe güvenle bakılmasına olanak tanıyacaktır.